Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakikada nasıl sanallaştırma etkinleştirilir, onu yapacağız. Şimdi şu kamerayı alayım. Şifremi girdim. Hı. İlk önce yeniden başlatmamız lazım bilgisayarı. Yeniden başlattık. Şimdi delete tuşuna şöyle basıyoruz arkadaşlar. Delete, delete, delete. He. Buraya yer açtığına geliyoruz arkadaşlar. Burada oç var arkadaşlar. Ona geliyoruz. Buradan en alta geliyoruz arkadaşlar. Şurada GPU falan filan yazıyor. Burada SVM mod var. Burada disable yazması lazım sizde. Burada enable yapın bunu. Sonra şuradan çarpıya basın. Buradan da yes'e basın. Burada bilgisayar yeniden başlatılacak arkadaşlar. Sanallaştırma ne diyorsanız da daha çok performans ve mobil oyunları indiriyorsunuz. Bu tarz videolar için de abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.